Merhaba arkadaşlar. Bilgisarmal Yayınlarından güzel bir soruyla birlikteyiz. Sorumuz şu şekilde. Asuman'ın müzik çalarındaki müzik listesinin bir kısmı şarkı adıyla birlikte aşağıdaki gibidir. Bu müzik listesinin birinci sırasında şarkı A, beşinci sırasında şarkı L vardır. Mavi renkli tuşların işlevi aşağıdaki gibidir. Üçgen her basışta bir üstteki şarkıya geçer. Ters üçgen her basışta bir alttaki şarkıya geçer. Asuman şarkı A'yı dinlerken aşağı tuşuna X defa basmış ve şarkı T'yi dinlemeye başlamıştır. Şarkı T'yi dinlerken yukarı tuşuna Y defa basmış ve şarkı L'yi dinlemeye başlamıştır. Şarkı L'yi dinlerken de aşağı tuşuna Z defa basarak şarkı P'yi dinlemeye başlamıştır. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? E, öncüllere baktığımız zaman Y eksi Z pozitif, işte Y eksi X çarpı X eksi Z negatif, X büyük Z büyük Y şeklinde öncüller verilmiş. Aslında bizim verilenlerden yola çıkarak X, Y, Z arasında bir sıralama yapmamızı istiyor. Şimdi başlayalım. A birinci şarkıydı, L de beşinci şarkıydı. Arada üç şarkı var. Şimdi A'yı dinlerken X defa aşağı yönlü tuşa basıp T'ye geçmiş. Demek ki şurası X'tir diyebiliriz. Burada A şarkı L ile T arasında olduğunu düşünecek olursak X için A artı beştir diyebiliriz. Yine devam edelim. E, T'yi dinlerken yukarı tuşuna Y defa basmış ve şarkı L'yi dinlemeye başlamış. Yani şu kısımda Y'dir diyebiliriz. Aslında Y A'dır da söyleyebiliriz arkadaşlar. Buradan X'in Y'den büyük olduğu sonucuna ulaşabiliriz. Devam edelim. E, L'yi dinlerken de aşağı tuşuna Z defa basarak P'yi dinlemeye başlamış. Yani şurası da e, Z'ye eşit olmuş olacak. O zaman Z için de A artı iki diyebiliriz. Çünkü arada iki şarkı var. A artı ikidir diyebiliriz. Buradan X A artı beş Z A artı iki ise X büyük Z sonucuna da ulaşabiliriz. Peki bakalım Y eksi Z büyüktür sıfır demiş. Baktığımızda burada Z zaten Y'den büyük olduğu gözüküyor. Z büyüktür Y'dir. O zaman Z eksi Y pozitiftir. Y eksi Z pozitif olamaz. Bu yanlış olacak. Y eksi X negatiftir. X eksi Z pozitiftir. Çarpımları negatif olur. Doğru. X büyük Z büyük Y midir? X büyük Y'dir. Z büyük Y'dir. O halde X büyük Z büyük Y'dir. Doğrudur. Cevabımız D seçeneği olur.